Emsal Tesettür'den herkese merhaba hanımlar. Bugün sizlerin karşısına Nergis Abiye ile çıktım. Nergis Abiye'mizin beden aralığı kırk iki elli sekizdir. Ürünümüzün hemen detaylarından bahsedeyim. Ürünümüzün yaka kısmında ve kol kısmında nakış ve boncuk işlemeleri bulunmaktadır kızlar. Ürünümüzün üst kısmında ve arka kısmında şu şekilde şifon detayı bulunmaktadır. Ürünün arkadan görüntüsünü gösteriyorum hemen sizlere. Ve ürünümüz iki ayrı rengi bulunmaktadır. Lacivert rengi ve üzerinde görmüş olduğunuz siyah rengidir. Ürünümüzü emsal nokta com'da detaylı bir şekilde görebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Κανέναν άλλον τα όνειρά μου, κανέναν άλλον αυτά που λένε.
Jo me ty, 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 s'kisha dash munda ty, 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 po du prap me t'pa, kaj, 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 loti atu tha.
Maşallah diyelim, nazarlar değmesin, ilan ettim. Bu kalbin sahibi de sensin maşallah. Diyelim, nazarlar değmesin bugünü.